Kaza, TEM Otoyolu'nun Bolu Dağı Tüneli mevkisi Ankara istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre aniden bastıran kar yağışı sebebiyle sağ ve orta şeritte birçok araç ilerlemekte güçlük çekti. Sol şeritten araçları geçen Bransel Karaca yöntemindeki sıfır altı E S H yedi yüz on dokuz plakalı tıra arkasından gelen Nader M idaresindeki doksan A B altı yüz seksen dört plakalı yolcu otobüsü çarptı. İran'a giden ve içerisinde yirmi sekiz yolcunun bulunduğu kazada otobüs şoförü araçta sıkışarak yaralandı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine itfaiye, sağlık, karayolları ve otoyolu jandarma ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan Nader M. uzun uğraşlar sonucu bulunduğu yerden çıkartıldı. Yaralı sürücü sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Üniversite mi ya?